Efendim, bir sohbetinizde İmam-ı Rabbani Hazretlerinden radıyallahu anh nakille demiştiniz ki Mehdi de büyüktür. Onun zamanında da büyük şeyler olacak.
Aynen o tabiri kullanıyor. Mehdi de büyüktür. Onun zamanında da mühim şeyler olacaktır diyor.
Bir sohbetinizde de peygamberlerdeki mucize evliyada keramet şeklindedir. Efendim bu zamanda Mehdi Resul çıktığı zaman Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bu mucizelerine benzer mucizeler, kerametler olacak mı?
Bu zamana lazım olan şeyler olur. Yani hepsinin olmasına ihtiyaç yok. Bu zaman her asrın kendine göre rağbetli olan şeyleri var yani. Bu zamanda rağbetli olan şeyler hususunda harika şeyler olur. Bu zamanın rağbetli olan şeylerine göre harika şeyler olur. Evet, olacak yani. Erdoğan'da bile çoklarını görüyoruz. O da bu işte vazifeli bir zattır. Onda da çok harika şeyler görünüyor yani. Şimdi bak, ben iktisatçı değilim. Ben iktisatçı değilim. Ama bildiğim kadarıyla böyle beynelmilel platformda para lüzumdan fazla değer kazanırsa ihracat durur. Mal satamazsın yani. Onun için devalüasyon yaparlar, paranın kıymetini düşürürler ki dışarıya mal satabilsin. Bu tabii şey olarak, siyasi olarak büyük bir risktir, büyük bir şeydir, kayıptır. Paranın değerini düşürüyor. Ama Cenab-ı Hak bir papazı sebep eder. <laughs> Paranın değerini düşürttürür. Ne siyasi yıpranma olur, ne gerileme olur. Bilakis millette bir kenetlenme olur. Halbuki olan şey paranın değeri kaybıdır. Ama Cenab-ı Hak onu öyle bir tarza getirir ki altın tepsi içinde bir kıymet olarak sunar ona. Bu imkandır. Benim kanaatim, eğer bu papaz olmasa devlet kendisi devalüasyona gitmek mecburiyetindeydi. Para çünkü normalde yükseldi yani. Kıymeti yükseldi, ihracat olmuyordu. Ama Cenab-ı Hak bunu harika bir şekilde <laughs> tepsi içinde sundu kendisine. Bunun gibi hem siyasi hem de şahsi çok büyük, yani normal seyrinin üzerinde muvaffakiyetler görünüyor. Bu Mehdiyet hareketinin bereketidir. Bu Risale-i Nur'a göre hakimiyet devresinin icraatını yapıyor. Onun için bir harikalar görünüyor yani kendisinde. Hazreti Mehdi'de daha da harikalar görünür.
Daha harikalar görünür. Bu zat da ben daha evvel söylemiştim. Gittikçe açılır bu, gittikçe rahat konuşur, gittikçe inkişaf eder diye. Aynen. Yani dünkü bir konuşmasını dinledim. Evet, birkaç gün evvel konuşmuş. Bizim burada söylediklerimizi söylüyor yani. Çok harika şeyler olacak diyor. Bekleyin diyor, çok harika şeyler olacak. Bizim burada söylediklerimizi orada söylüyor yani. <laughs> Vazifelilik var. Yani o zat da İmam Mehdi de radıyallahu anh büyüktür diyor İmam Rabbani Hazretleri. Onun için onun vaktinde de onun zamanında da harika şeyler zuhur eder diyor. Aynen büyüktür tabirine aynen söylüyor. O da büyüktür diyor. Onun vaktinde, onun zamanında da büyük şeyler zuhur eder. Harika şeyler zuhur eder diyor. Evet.
Üçüncü nükteli işaret.
Türkiye'nin bu 15 Temmuz hadisesi o büyük zatların bereketidir. Bundan kurtuluşun çaresi yoktu yani. Bundan kurtuluşun çaresi yoktu. Sebepler noktasında bunu anlamak, anlatmak mümkün değildir. Sebepler noktasında 15 Temmuz'da onların muvaffak olamamasını ne anlamak mümkün, ne anlatmak mümkündür. Türkiye demek Amerika'nın 49. eyaleti, 50. eyaleti demektir yani. Hele askeri yönden, hele iktisadi yönden eyalet meyalet de dememek lazım. Doğrudan doğruya Washington diyebilirsin yani burayı. Tamamen emir bernefer. Yüzlerce askeri noktalar var. Yüzlerce, yani asker diye bir şey yok bizde. Hepsi Amerika'nın emrinde yani. Böyle bir vasatta NATO bütün gücünü koyuyor. CIA bütün gücünü koyuyor. Mossad bütün gücünü koyuyor. Dahil tamamen elden çıkmış. Dahil tamamen elden çıkmış. 30-40 sene NATO, Amerika, Mossad bu maksatla bütün güçlerini Türkiye'ye teksif etmişler. Satın almışlar insanları. Kazanmışlar, ele geçirmişler. Ordu tamamen gitmiş. Böyle bir vaziyette muvaffak olamamak olur mu yani? Daha harika ne arıyorsun yani? Bundan daha harika bir şey yoktur. Harika, bundan daha harika bir şey aramaya lüzum yok. Olağanüstü haller var Türkiye'de şu anda. Olağanüstü bir gelişmeler var, değişiklikler var yani. Şimdi esasata el atmaya başladılar işte şükür.
O İstiklal Harbi'nde gelen paraları tekrar hazineye devrediyorlar. Halk Partisi'nin hissesi olan kısmı hazineye devrediyor. Büyük şeyler bunlar. Bugüne kadar kimse bunların lafını edemiyordu. İcraatını değil, lafını edemiyorlardı. Hulasa o zatın mukaddemesi bile, mukaddematı bile çok harika haller gösteriyor. Onun gelme alametleri bile çok harika haller gösteriyor. Ama samimiyetle bakmak lazım. Yani hesapsız, kitapsız bakmak lazım. Hani partizan gibi bir şey gibi değil. Ya, vatandaş olarak, Müslüman olarak baktığın zaman çok harika şeyler görünüyor.